Öyle söyleyeyim.
Şimdi İrfan'ın bir yorumu var. Senin bu indie developer'ların, eee, sık sık yaptığı şeylere bir örnek vermiş. Sabah uyandığımda uyurken ne kadar kazanmışım diye bakmak.
Say Bak bak. Güzelmiş.
<chuckles> Eee, bu çok doğru bu arada.
<chuckles>
Ben de her sabah uyandığımda ilk iş, yani direkt bilgisayarın başına oturuyorum. AdMob'u bir refresh'liyorum. Eee, işte, eee, RevenueCat kullanıyorsam orayı bir refresh'liyorum. Bir genel bir bakıyorum. Uyurken neler olmuş, ne kadar kazanmışım diye bu genel bir hareket.
Şeyi Ben diğer psycholuğumu söyleyeyim. Ee, bizim bir Slack grubumuz var. Ee, dediğim gibi Firebase kullanıyoruz bir de. Ee, Firebase bir şekilde her in-app purchase takip edebiliyor. Yani sen bir önceki konuşmada demiştin, bir tane herhalde şey var, parametre var, genel bir parametre, emin değilim. Biz ona bir tane şey yazdık, hook yazdık Firebase'in kendisinde olan.
Hı hı.
Her satın alma Slack'e düşüyor. Ar- Yani Slack'te direkt bildirim geliyor ya, sabah kalkıyorsun Slack var mı diye bakıyorsun.
Evet. <chuckles>
<chuckles> Şey oluyor. Bizde de öyle bir durum var. Ama bütün, bütün gün böyle bakabiliyorsun. Güzel bir şey. Hoşuma gidiyor.
Ben de bir ara yapmıştım onu. Eee, şeyi satın almaları bağlamıştım. Eee, sonra bir tane app'im çok, yani çok ucuza satıyordum. bir dolara bir buçuk dolara sattığım fakat günde böyle otuz tane otuz beş tane sattığım bir şey vardı. Reklam veriyordum, eee, düzenli olarak. Slack'e hooklamıştım. Bir de mail'e hooklamıştım. Sonra bir baktım böyle günde otuz beş kırk mail geliyor. Çünkü reklam ve-, verdikçe sayı artıyor ve yani artık mail kullanılamaz oldu. De-, önce ma-, mailden kaldırdım, sonra Slack'ten kaldırdım. Dedim tamam artık yeter yani bu ilk başta eğlenceliydi fakat <chuckles> bu sürdürülemez dedim.
<chuckles> Ben, bence bu da güzel bir şey yani.
Ee, bir
O kadar in-app purchase geliyor ki kapatıyorsun.